Ya.
<laughs>
Can çok körelmişler baba ya.
Güven şu yayına ne olur travesti alma abi ya. Kanka niye biliyor musun?
Abi Tolga
Bak ciddi bir şey söyleyeceğim abi. Global izleyen arkadaşlarım var. Burada yani. Burada izleyen arkadaşlarım var. Gerçekten rezil oluyorum beyler.
Evet, evet Dilara Hanım.
Bir şey diyemiyorum. Dili anlamadıkları için bir şey diyemiyorum.
Evet Dilara Hanım hoş geldiniz.
Aa, merhabalar.
ama
<clears throat> Yine mi aldınız bu kızı ya?
şey Tolga abi aldı.
Evet Dilara, Dilara'yı yine aldım. Ben aldım.
Tol, Tolga abi.
Tolga abi niye aldın bir daha?
Kanka bunu niye aldım? Ee, ya benle evet biraz şey olmuş ya.
Şiplenmişler.
İşte Dilara çok
Tip muhabbetim var.
Evet.
şey muhabbeti var ya.
Ne diyorsun ya?
Tolga abi.
Dilara?
Yani şimdi arkadaşlar e, yakıştırmış olabilir yani böyle şeyler olabilir. Ne- Bir şey diyemeyiz.
Ha, prim için her şey mübah diyorsun yani.
Yani tartışamayız.
Etkileşim.
İnsan, insanların düşünceleri yani böyleyse ne diyebiliriz ki biz?
Nerede yaşıyorsun?
Yani Tolga abiyle konuştuğunu kabul ediyorsun.
Yani TikTok'tan böyle konuşuyoruz, değil mi?
Yok e, özelden konuşmadık da e, özel özel değil de hani yakıştırmışlar mı? Ne diyorsun? Sen yakıştırıyor musun kendine bana?
Değil mi?
Bu kadar mı yokluktasın? O ne demek abi? Sen özürlü müsün? Allah affet. Kör müsün? Topal mısın? O ne sorulur mu soru?
Ya yok.
Diyeceksin ki bana yakıştırıyor musun ne demek abi? bir sıfır yenik düştün. Karşı tarafı ilahlaştırdın, kendi düşürdün. Hanımefendi.
Özgüvensiz alfa yürüyüşü abi. Alfa mısın sen?
Bu ne abi? Diyeceksin ki
Beta'sın abi. Beta beta.
Be, beton.
bak şu soruyu soracaksın. Bak şunu diyeceksin. Adınız neydi hanımefendi?
Sen beni hak ediyor musun ya de.
Tabii. Hanımefendi siz benimle P K
Evet.
<clears throat>
atmayı hak ediyor musunuz?
Ee, erkek erkek olarak o savaşçı o yakalamak zorunda, anlıyor musun?
Hayır, sizinle Tolga Bey niye P K atsın? Mesela sizinle
Plastik bakımı nasıl gidiyor?
Ee, ben plastik sevmiyorum yani açıkçası. Plastik e, almıyorum da eve. Hiçbir şekilde e, plastik almıyorum yani.
Üstünde plastik taşıyorsun ya ondan diyorum.
Yani
Yok, plastik yok. Hiç sıfır. Hiçbir şey plastik değil. Cam veya e, tahta.
Dilara ya geçenki videonu izledik.
Evet.
Yalan söyleme işte. Plastik var.
Hangi? Yok vallahi yok. Hiç plastik yok hiçbir yerde, evimde hiç.
Ya
Ne ya abi, bakır mı koydurdun içine? Ne o?
Nereye ne koymuşum?
Ne plastik değilse ne yani? Bakır demir mi var?
Bak ben bir şey koymadım Can. Sen koydun.
Niye böyle aksanın kaydı bir anda?
Sen, ben, sen e, plastik alıyorsan onu sen kendin e, yani herkesi kendin gibi görme.
tamam.
Ben plastik almıyorum canım benim.
Aksan?
Can.
Aksan niye kaydı aksan?
E, Dilara sinirlendin herhalde anladığım kadarıyla.
şive gitti.
Şimdi o zaman plastik olmadığını bize kanıtlamak için seni e, ayağa davet ediyoruz. Bir ayak, ayak kontrolü, şey, boy kontrolü yapalım.
Boy kontrol, evet boy kontrol.
Gerçekten
Ben, siz şimdi bana şimdi diyor musunuz ben de plastik vücudumda var.
tamam kalçada plastik var muhabbeti dönüyor.
He.
Hayır, öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz.
Tamam işte kanıtlar mısın bize? Bize sana diyoruz ayak.
Videoma bakın. Videoma bakın şimdi.
Baktım sallanıyor bayağı plastik gibi.
Hanımefendi chatte bir kırk yazmışlar. bir kırk yazmışlar. Boyunuz bir kırk mı?
Yok yok hayır.
Onun için diyorlar bir, bir boyunuzu görebilir miyiz?
Yok, benim boyum bir altmış beş arkadaşlar. Bu e, gerçekten bir altmış beş, hatta bir altmış altı, bir altmış altı da olabilir. bir altmış altı.
Tamam, bir santim yükseldin. Bravo, tebrik ederiz. Ee, büyük bir başarı. Şimdi bir boydan bir görebilir miyiz?
Saka suyu en iyi su ne demek? Ben onu anlamadım. Saka suyu ne alaka?
E, ya ben e, sakas reklamı yapıyorum suyun.
Ya burada yapma tamam.
Yok, burada yapmıyorum da normalde yani beni bilen biliyor.
Tamam, pla- evet, plastik olmadığını kanıtlayacak arkadaşlar.
Model misiniz?
Gördüğünüz gibi sıfır plastik, sıfır estetik.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz ayıp olur. Ben arkamı dönmeyeceğim yani. Öyle şeyler sormayın bana. Lütfen.
Ama o boyunuzu gösteriyor. Arkadan daha net görünüyor. Önden çok anlaşılmıyor.
Şimdi şu mesela televizyon oraya doğru biraz daha geri gider misin?
Hani yok şey yazmışlar.
Dilara?
Bacak boyu e, kırk otuz santim yazmışlar da onu bir çürütebilir miyiz? Bacak boyu.
Lan ayağımız gözüküyor ya.
Yok, ben bir altmış beş.
Bacak boyu otuz santim yazmışlar. Biraz giderseniz tam şey yapabiliriz.
<clears throat> Bir dönebilir miyiz?
Şöyle bir tam bir dönüş alabilir miyiz? Tam bir üç yüz altmış derece.
Dönmeyelim. Biraz tehlikeli öyle.
Şey, perdeyi düzeltsene perdeyi oraya bir git ya.
Evet.
Ya yok yok, perdeyi düzeltirmiş gibi yap, biz oradan izleriz sana.
Yok yok. Komşumuz dürbünle bakıyor.
Arkadaşlar heyecanlanıyor. Ben oturayım çünkü şey oluyor birazcık.
E, Dilara perdeyi kapatır mısın? Bak oradan seni izliyorlar.
Köpekte bir şey var evet, köpek şu an ne yapıyor anlamadım.
Köpek vallahi bir şeyler ya, bir sapık mı ya lan?
Dur!
Koku mu aldı acaba, ne yaptı?
Hadi!
<clears throat>
Dur! İşte bunu da bunu için ayağa kalkmak istemiyorum. Bunu yapma. Evet arkadaşlar, oturayım ben. Kızıyor yani, gerçekten kızıyor gördüğünüz gibi. Şu an bana saldırıyor.
Kanka e, atalım bence ya bunu.
Tommy!
Çok prim verdik yani bu karıya.
Bence de.
Tolga abi bu senin duygularınla oynuyor bak. Yine başladın. Yine duygularını
Dilara, e, Dilara, e, Dilara.
bak.
Dur bekle.
Bak görüyor musun? Can.
Tommy!
Kekeliyor. Konuşamıyor.
Gel gel.
Ne oluyor lan?
Abi arkadaşlarımıza bak ya.
Gel buraya Tommy. Gel buraya Tommy.
Dilara.
Evet.
Tamam, e, sana ayırmış olduğumuz sürenin e, sonuna geldik.
Tamam dur, e, kapatıyorum ben bir saniye.
Hadi bak bir saniye doldu. Geçti bir saniye hadi.
Ama o zaman kendini sıkmamız lazım, yoksa e, beni sinir edin.
Ya gelsene şu ekrana, bırak şimdi köpeği ya.
Saldırıyor, ne yapayım?
Biz ne bak o zaman saldırıyorsa.
Saldırıyor, gelemem şimdi, şu an onu e, şeyine koyuyorum. E, yatağına.
Dilara Hanım e,
Abi bu N F T sponsorlukları nasıl ya?
Tolga abi iyi bilir ya. Tolga abi nasıl oluyor?
O ne ya, ben hiç anlamam. Bana kimse sponsor olmuyor.
Evet abi sor bana Fazlet abi ya.
Tolga abi sen anlamıyor musun? Ben de işte.
Kanka kimse sponsor olmuyor.
Oo, Neymar bu arada son dakika kornerden gol atmış abi.
Kornerden gol atmış Neymar.
Evet, evet abi.
Abi helal olsun adama ya.
Helal olsun gerçekten.
Harbi helal olsun.
Bir ara Tugay Kerimoğlu yapmışlar herhalde en son.
Can.
Ne?
Can sence Avrupa'da en iyi üç futbolcu desem bire iki üçün kim üçe kimi koyarsın? En iyi.
<clears throat> Kanka bire kimi koyarım biliyor musun?
Evet.
Ne?
Ama ne nedenini de söyleyeceksin.
Çok zor bir soru ya.
Niye bir? Niye iki?
Arda Güler abi ya.
Ha, milliyetçi olduğun için Türk futbolcusu. Güzel. İki.
İki Dilara'yı atalım kanka.
E, Dilara Hanım sizden bir şey rica edeceğiz. E, lütfen
Bak öyle atalım atalım konuşma ya.
Sen Amerika'ya geliyor musun bu arada Dilara?
Tolga Bey'le aranıza mesafe koyun.
Ne?
Amerika'ya falan geliyor musun? Vizen var mı?
Ben Amerika'ya ben geldim ya, çok geldim.
Gelebiliyorsun yani şu an.
Ben şey ben Hollanda'da doğduğum için yani Hollanda pasaportu her yere açık.
Anladım. Var mı yakın zamanda bir tatil düşüncesi?
Dilara Hanım.
Hayır, şu anlık tatil düşünmüyorum ya. İşlerim var.
İyi hadi çık o zaman ya. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Tolga Bey'le de aranıza mesafe koyarsanız sevinirim.
E, Güven, e, hayırdır sen, sana ne oluyor? Pardon.
E,
Vinicius Junior da iyi aynen ama ikinci Arda bir ya.
duygularını suistimal etmezseniz sevinirim.
Güven sen bence ben sana bir şey sordum mu?
Yani böyle e, şiplenme muhabbetine girmezseniz sevinirim.
Ya seni niye ilgilendiriyor? Sen aşık mısın Güven'e?
Tamam çık hadi ya.
Yok. Tamam.
Ya sus!
Hadi. Dilara.
Çok prim kastın hadi kanka. Bir daha da almayayım abi şimdi.
Kes sesini. Bak bak her defasında böyle yapıyorum. Güven beni bir de bunların yanına getirme.
Güvenme.
Güven mi değil?
Bacım sen git bacım. Kime kimden prim alacağına şaşırdım.
A- asabi güven.
Kime?
Asabi güven.
He tamam.
<clears throat> Beni ben getirme şu yuvarlak suratlının yanına lütfen.
Hadi.
Lütfen bak benim bozuluyor.
Düzgün konuş.
Yayın normal yapmak istiyorum.
Çıkıyor musun? Plastiği plastikle birleştirelim mi?
O plastiği bir yerine sok. Bak o plastik benim muhabbetine girme benimle.
Ya hadi lan kibarca çık diyorlar ama.
Tamam mı?
Plastikle plastik birleştirmiş.
Kibar deyince kibar, ben ki- kibar bir e, e, konuşma hiç duymadım şu an.
Hanımefendi lütfen çıkabilir misiniz? Rica ediyoruz.
Hadi çık kanka.
Sensin hanımefendi, sensin hanımefendi.
Lütfen. Buyur. Hanımefendi size karşı pozitif.
Kanka bu kızı da bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Üçümüz de akşam arıyorum kanka, konferans yapacağız. Herkes görüntüsünü açıp engelleyecek. Yani öyle bir teyit istiyorum.
Ben de yemin ederim ekli değil ilk defa gördüm hayatımda. Bu zaten bu tarz bir kadın, bu tarz bir kadın benim zaten arkadaşlık listemde olamaz.
Üçümüz de abi aynı anda. Üçümüz de engeli basalım.
Asla.
Güven sen sen de, nesin? Sen nesin?
Bana bak kadın, bana bak.
Sen sen ne tarz kadınsın?
Tamam çok konuşma. Çıkar mısın lütfen?
Sen kadın mısın, erkek misin?
Buradan sana ekmek çıkmaz.
Belli değil yavrum. Hayırdır sen ya?
Sen anca benimle burada konuşabilirsin.
Sen benden daha sen sen bana plastik diyorsun da kendine bak.
Dışarıda ha, tamam.
Sen zaten plastiksin.
Ben sana plastik demiyorum. Sana karşı bir saygısızlığım yok. Bir bayansın.
Senin bak.
Biz bayanlara karşı çok saygılıyız.
Hiç de saygılı değilsin.
İstenmiyorsunuz.
O lenslerini önce çıkart.
Lütfen çıkar mısınız? Tamam.
Lenslerini çıkart önce.
Benim arkadaşımla da e, etkileşim adı altında şiplenme muhabbetimiz var.
Güven lens mi var lan sende?
Sana ne? Sana ne? Seni niye ilgilendiriyor ki?
O benim...
Lens mi var Güven?
Yok kanka, orijinal.
E, tamam e, Dilara Hanım, e, size ayrılan sürenin sonuna geldik. Lütfen. E,
Siz bana süre ayıramazsınız. Siz kimsiniz ya?
ya bir çık hadi bak hala bak.
Bak Can Bey şimdi biraz sonra şov yapacak.
Köpek gibi çık hadi.
Siz Can Bey'i tetikliyorsunuz şu an. Sonra da yok kadınlara böyle yapıyor demeyin lütfen, olur mu? Şov hazırlık.
Öyle önce bak beni tetiklediniz. Ben size böyle e, şey cevap verdim. Okey. Ben normalde çok e, ya sakin biriyim.
Dilara, Dilara
Sakin.
Hele bir konuşabilsen.
çıkar mısın? Hadi bak kibar ve
Vallahi bir konuşabilsen.
Oo.
nazikle söylüyor. Çıkar mısın? Bak hadi uzatma. Hadi.
Hakikaten.
Siz uzatmayın. Hayır siz uzattınız. Öyle son lafı söyleyip beni çıkartamazsınız. Çıkmıyorum.
Hanımefendi ayı, ayıcı evinize göndereceğiz. Tamam. Teşekkür ederiz.
Ne alaka ayıcık?
Anladım.
Dilara çıkar mısın?
Neyi anladın? Neyi anladın sen?
Benimle konuşmak için burada kalmanın farkındayım ama ben seninle fazla konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Ben seninle niye konuşmak isteyeyim ki? Yani sen kendin...
Güvenli canlı yayında her şeyi konuşmaya var mısın? Tamam, bu kadar <clears throat> yeter.
Ya kanka tamam e, haklısın bu arada.
Çıkar mısın?
Gerçekten haklısın.
Yani ciddi ciddi sen bana plastik bir arkadaşına bakar mısın? Sen arkadaşına bak.
Evet evet. Tamam.
Hanımefendi gider misiniz lütfen?
Çık hadi aynen haklısın kanka.
Ne kadar güzel konuşuyoruz. Bakın hanımefendiye karşı ne kadar.
Hayır çıkmıyorum. Siz çıkın lan. Siz çıkın yayınımdan.
Bak bak.
Can prim için su şişesi.
Bir.
Çıkacaksınız. Siz çıkın.
Baktı izlenme arttı. Takipçi de geliyor.
Tabii.
Bak çıkmıyor.
Çıkın.
Bakın.
Benim sizin izleyicisi ihtiyacım yok.
Primcisin, primcisin işte. Uzatma primci.
Bakın arkadaşlar,
İhtiyacım yok. İhtiyacım yok. Çıkabilir.
Çık hadi çık.
size sesleniyorum. Ee, hanımefendilere ne kadar güzel kibar konuşuyoruz. Ama kibar konuşmamıza rağmen.
Bakıyorum uzun bir şey yok ki. Uzun bir şey bakıyorum abi. Uzun bir şey bakıyorum.
Evet.
Kanka uzun bir şey bul da bence bu yoksa başka türlü çıkmayacak herhalde. <laughs> Uzun ve, uzun ve kalın olsun. <laughs>
Tolga abi renk kontrol. <laughs>
Dilara Hanım kara mı pembe mi?
Efendim?
Kara mı pembe mi?
O ne?
Hangi renk hoşuna gidiyor?
Ne alaka?
Tamam mı? Soruyorum işte kara, kara mı pembe mi?
Sen önce o bıyığı, bıyığının, bıyığın ağzında olmuş sen.
Ya, kara mı pembe mi? Plastik.
Bak, bak.
Plastik.
Terbiyesiz. Bak gaza geldin arkadaşların yanında.
Ya bırak şimdi plastik.
Bana önce yavşak yavşak.
Her yeri plastik be.
Hayır, bana önce yavşak yavşak konuşuyordun. Sen hayırdır şimdi?
Kanka kalın mı?
Kanka inşaat.
Sen hayırdır? Bamya, bamya.
Kanka babamı söktün oğlum.
Ya plastik.
Bamyalılar.
İnşaat çalışması yapıyorum.
Bamyalılar. Hayırdır siz bamyanızdan dolayı mı böyle?
Kanka müzik istiyor musun Can? Müzik istiyor musun?
Şey müziğini ver ya. Çukur şey çukur verme şey var ya. Ne alıver onu.
Müzik. Müziğin ritmiyle.
Ama hoşuna gidiyor ha kanka.
Bu ne kanka ya? Eyvah. Eyvah. Kanka ne yapıyor bu? Travesti mi bu?
Ee, bilmiyorum, Tolga abinin yanında kala kala herhalde bir <laughs> Tolga.
Tolga abi bu ne?
Nasıl? Sevdin mi?
Tolga abi.
Büyük, yeterli büyük mü senin için Can?
Lan amına koydum o transı.
Ee, çok seviyorsun galiba.
Siktir git lan buradan. Yarrağını kaldırmış bir de bizi çekiyor. Kaybol.
Sevdin mi?
Terbiyesizlik yapma, aileler izliyor burada. Haddini bil.
Kes lan!
Haddini bil.
Sen haddini bil lan!
Yarra kaldırmak ne lan yayında?
Kaldırırım.
İndir lan onu, kestiririm ha.
Hayır.
Hanımefendi siz ne zorbalayıcı bir kadınsınız. Niye bizi zorbalıyorsunuz?
Karıya bak ya.
Çıkar mısınız lütfen? Siz istemiyoruz ya.
Hayır. Hayır.
Niye hayır? Bu kadar şey söylendi.
Çık hadi, dolabı söktüm hadi.
Çıkmıyorum ya. Hayır burada. Hayır. Çıkmıyorum. Çıkmıyorum dedim, çıkmıyorum. Ben lafımın arkasında durdum.
Tol Tolga abi sen yap.
Çıkmıyorum.
Tolga abi sen. Şiş Tolga abi. Şişe.
Başımıza bela oldu yani.
Tolga abi sana yazar ha bu kadar.
Tolga abi şişe.
Harbi sana yazar.
Tolga abi şişe harbiden. Ee, Tolga abi şu an eksiye düştün, haberin olsun, sen aldın.
<sighs> Harbi sana yazar.
Ha, Tolga. Hiç onların gazına gelme Tolga.
Bana bak kadın.
Onların gazına gelme.
Bana bak kadın. Kadınsı flörtöz hareketleri.
Abi seni Tolga abi dinle, bir müziği versene.
Sensin o kadın, sensin.
Güven.
Sen, sen sensin o kadın.
Güven müziği ver Güven. O değil ya. Duygusal müziği ver. Heh. Tolga abi seni devamlı kandırıyorlar. Devamlı kadınlar sana yazıyor. Çift muhabbetimiz var.
Can, senin bu kadınlara karşı sitemin ne?
Bizi, bizi yakıştırıyorlar.
Erkeklerden mi hoşlanıyorsun canım benim?
Bizim ilişkimiz olacak. Senden hoşlanıyorum tarzı cümlelere. Lütfen düşme abi. Hep prim peşindeler ya.
Tolga.
Anlamıyorum.
Tolga, bunun gazına gelme Tolga. Öyle bir şey yok.
Bunlar evet.
Senin şu an patlayıp patlayıp çıldırman lazım.
Ben hiçbir zaman Tolga'yı davet etmedim. Tolga her zaman bana gelmiş.
<clears throat> Senin şu an tepkini ortaya koyman lazım.
Ben tepkimi ortaya koyuyorum. Çık diyorum ama çıkmıyor.
Hayır Tolga, senden şimdi güç bekliyorlar.
Hayır. Tolga abi. Sen çık derken bile, sen çık derken bile Tolga abi.
Güçleri yetmedi bana. Güçleri bana yetmedi Tolga. Hiç bunların e, şey gazına gelme.
Tolga abi.
Güçleri bana yetmedi, seni kullanıyorlar.
Sen bak biz iki,
Tolga abi.
Bu arkadaş arkadaşların, arkadaş değil.
iki
Bunlar seni kullanıyor şu an.
Yapma be abi.
vay be konuşturtuyorsun.
Kullanıyor.
Hala konuşturtuyorsun.
Gereken tepkiyi vermen lazım.
Ya niye konuşuyorsun? Uzatma işte Dilara. Çık hadi. Tamam.
Bak bunu da böyle yalandan diyor. Sonra birleştiği zaman diyecek ki ben onların etkisinde kaldığım için bunu söyledim.
Çıkmıyorum diyorsan.
Tolga abi bak öyle olmaz. Benim arkadaşım değil ama Dilara sen bu kadar zorbalanmayı bilinçli bir
Dilara.
Vallahi siz var ya, siz ne şovcumuşsunuz.
şekilde bilinçli bir şekilde bak kadınların da
Siz ne şovcumuşsunuz. Siz şov yapmaya mı geldiniz buraya?
sen burada kalarak prim kasıyorsun. Biz bunun her şeyin farkındayız.
Beni davet ediyorsunuz lan! Niye beni davet ettiniz?
Bir kadının bu kadar laftan sonra gitmesi lazım. Zoruna gitmesi lazım.
Ben mi davet ettim sizi?
Bir kadının. Bir kadının zoruna gitmesi lazım. Bu kadar laf yedikten sonra.
Sensin kadın. Sen kadınsın.
Sen de senin gitmen lazım.
Kadın sensin. Tipine bak.
Ya çıksana hadi uzatma lan.
Utanman lazım.
Tipine bak.
Sensin kadın.
Tolga abi.
Can ben sustum.
Düşme artık abi. Mesajlara düşme, isteklere düşme abi ya. Rica ediyorum abi.
Tolga abi yarın
Yani bugün abi Dilara olur. Tamam, bugün Dilara, yarın Ayşe, diğer gün Fatma. Abi yapma artık bunu ya.
Tolga abi çadırını kurduklarına duygularını teslim etme.
Tolga sen birazcık testosteronun yok mu senin Tolga?
Kendini dizginle abi.
Ya hadi çık hadi.
Kendini dizginle.
Ne biçim adamsın sen lan?
Lan çıksana lan.
Eksi.
Konuşsana.
Çık oğlum çık, ne bağırıyorsun gerizekalı.
Konuşsana. Ne biçim adamsın? Kendini ezdiriyorsun burada.
Can sanki kırk yıllık karısı, buyur.
He yarrağıma bak, sanki evli amına koyayım. Siktir git lan buradan. Kapkarasın zaten. Bekle, senin o too much plastik götünü açayım da bir daha izleyelim yayında.
<laughs> Too much kanka.
Gelin arkadaşlar.
Biraz da yorum yapmış ya, dur bekle kanka, burada kal.
Evet.
Kanka yorum yaptır. Chat'i yorum yaptır.
Ben seni nasıl salacağımı biliyorum, dur.
Chat'i. Chat'e yorum yaptır.
Okay. Yok, hiç, hiçbir yere gitmiyorum.
Arkadaşlar.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam.
Ben
E
Kal kal, beraber
bir şey yapmadım.
niye gideceksin?
bir şey izleyeceğiz zaten. Kal burada kal.
Terbiyesizler gidebilir. Ben gitmiyorum.
Sen nerede yaşıyorsun bacım?
Seni ilgilendirir mi?
Tolga abi bir gün misafir eder misin madem bu kadar benimsemişsin?
Bacım. Bacım seni ilgilendirmez bacım.
Bir misafir et ya Tolga Bey'i.
Sana ne sen et. Canı sen et.
Öyle Tolga'yı Tolga'yı.
Ben kardeşimin evine giderim tabii, kahvesini içerim, ne var lan? Aslan gibi
Kahve sen
Helal.
kardeşim.
başka şeyini de içersin. Sen o kahveyi geç.
Ya ne kadar
Aslan gibi kardeşim tabii giderim.
Aslan gibi, aslan gibi içersin tabii ki. Kahve içmezsin ama.
ya ne kadar uzaksın ya.
Yalnız Tolga abi Can'ı da bana da burada
Başka şeylere kuluk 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 içersin. Hadi oradan.
bu kadını bize izlettin ya Tolga abi.
Şov, şov. Ben bilmiyor musun senin gibilerini? Senin gibilerini çok gördüm. Siz kızlardan hoşlanmıyorsunuz.
Yarram geçen de geldin, siktir olup gittin.
Siz, siz kızlardan hoşlanmıyorsunuz.
Burada geç gelmemiş gibi gelmemiş gibi rol yapma lan.
Siz kızlardan hoşlanmıyorsunuz. Bile şov yapmayın.
Aşağılık karı.
Şov yapmayın.
Aşağılık karı gelmemiş gibi rol yapma burada.
Evet. Şov yapmayın. Siz kızlardan hoşlanmıyorsunuz.
Ya hadi bir çık hadi ya çık.
Tolga abi.
Dur kanka dur, sana bir, bir şey izletip çıkacağım öyle. Burada kal yani. Ben de çıkacağım zaten.
Tolga abi şişe. Tolga abi şişe.
Çıkın.
Tolga abi. Tolga abi şişe.
Çıkın bakalım. Sizi göndereyim yayınımda.
Şişe, şişe, şişe.
Gideceğiz gideceğiz bekle.
Manyak lan.
Bir gülelim abi biraz.
Evet, güzel.
Evet.
Bu ne kanka?
Çok güzel. Evet. Çok güzel.
Kanka Zaza'nın yorumunu arıyorum bir dakika.
Fizik, fizik desen var.
Beyler yaratıcı yorum bekliyoruz.
Dil desen var.
Yaratıcı yorum.
Bak şimdi bak.
Ee, her şey var. Her şey var
Ya sesli okusana.
Bu çok komik ya bak kaçıyor sanki bak.
arkadaşlar. Her şey komple paket.
Kanka arkanda iki kilo plastik var bu arada. Bak adam direkt anlamış.
Ne yazmış kanka yorumlara?
Ee, arkamda iki kilo plastik var. O okey diyelim.
Bak kanka.
Plastik yok ama okey diyelim.
Bu maç, bu maç plastik yazmış.
Senin bamyanı şimdi konuşalım.
<laughs>
<laughs> Yorum yapmış herkes.
Ee,
Beyler yorumlarda toplanabilir miyiz? Yorumlarda.
Evet. Ama yaratıcı yorumlar istiyoruz beyler.
Evet.
Yaratıcı yorum. Yaratıcı marjinal yorum.
Toplanalım abi yorumlarda.
Jullie mannen zijn op niks. Ik moet die money gaan halen.
Bu ne kanka ya?
Nu ben ik rich als een bitch.
Diğerlerine de bakalım dur.
Oorlog is slecht voor de zaken.
Ik wil die money today.
Bu ne kanka ya?
Hanımefendi sor.
Cinsel içerik yapıyorsun.
Aha.
Hiç yakışıyor mu kanka? Susturdum bu arada seni.
Güven bak yani bir kız e, cinsel kendi dış görünümünü kullanarak nasıl bir influencer olur? Nasıl bir yerlere gelir? Aslında burada her şeyi anlıyoruz biliyor musun? Kadınların ne kadar e, abartıldığını, yani bir kadının ne kadar sadece dış görünüşüyle buralara geldiğini Tolga abi sen de izlediğin gibi gördüğün gibi anlıyorsun abi.
Evet abi. Evet abi. Yani.
Bak.
Tolga abi sen Can'la beni ezdirdin ya. Sana helal olsun abi.
Evet abi.
Ya bak hala yine başladı.
Evet.
Sen bu kadın burada kaldıkça eksiye düşüyorsun abi.
Bu plastik abi, bu plastik parçasıyla bizi dört saattir burada P K attırıyorsun abi.
P K atmadık da çıkmıyor işte abi.
Bak kadın nasıl hoşuna gidiyor. Prim kasıyor bak. Bak.
Prim kasıyor abi. Bunların amacı zaten bu dış görünüşüyle bir yere gelip OnlyFans açıp oradan müşteri topluyorlar şu an yayından yani.
Evet. Tabii. Evet. Ve biz de şu an müşteri bulmalarına vesile oluyoruz Can. Bence kapat.
Vesile oluyoruz. Vesile oluyoruz.
Vesi. Şu an vesile oluyoruz. Tolga Bey'in Tolga Bey de P R'lığını
Ben...
Son kez bir dakika.
yapıyor mu?
Son kez ben bir şey daha açacağım. Son kez.
Son kez. Güzel bir yorum okusana, marjinal bir yorum. Marjinal bir yorum oku.
Dur bakayım. Bununla yorum var mı? Dur bakayım.
Güzel bir yorum. Sen de kafana göre okuyabilirsin.
Bak.
Kafandan at bir tane. Fark etmez.
Yok şeyde var ya.
Tamam.
Bir yerinde var var. Bunda var.
Güzel bir yorum koy da rengi benzer atsın.
Bakıyorum. Ya Zaza gibi yorum yapan yok ki başka ya.
Güzel yorum. Bak şimdi geldiler.
Ya plastik işte bak belli.
Yeni, yeni yorumlara bak.
<clears throat> Beyler güncel yorum güncel.
Yeni yorumlara.
Güncel yorum istiyorum.
Yeni yorumlar.
Herkes plastik yazsın.
Yeni yorumlar.
Güncel yorum yok mu? Bakayım. Benim yok abi ya güncel yorum. Canbequit kalp göndermiş birisi. Mükremin <laughs> görmesin ya.
Mükemmel mi yapmış yorum buna?
Hanımefendi.
Mükremin görmesin demiş abi. Saat iki Canbequit'ten selamlar.
<laughs> Hanımefendi, e, yo, hanımefendi. Mükremin'in ablası mısınız Mükremin?
<clears throat> Ben susturdum onu ya.
Mükremine bağlantınız var mı? Mükremine bağlantınız var mı hanımefendi?
Boş. Die mannen zijn op niks. Ik moet die money gaan halen.
Nu ben ik rich als een bitch. Oorlog is slecht voor de zaken.
Voor de zaken.
Ik wil die money.
Oo, top.
Nee.
En jullie
Ben ciddi bir şey söyleyebilir miyim?
Gehaten.
Gerçekten ciddi bir şey söylemek istiyorum.
Ondanks mijn getinte ramen.
Hanımefendi müziğin sesini kısar mısınız?
Plak ik lang to mañana. Oeh, ik kom van Ghana, pressie om Barack
Obama.
Franse bitch, bust down.
Hé hey jongens, mijn Nederlanders, waar zijn jullie? Typ even iets.
Ik pak vijf ton en ik stash wat bij me.
Hanımefendi.
Mama.
Mama!
Viraal gaan, damn, ik moet viraal gaan.
Tolga abi sen de yap Tolga abi, Tolga abi.
Ik moet viraal gaan, damn, ik moet viraal gaan.
Tolga abi şişe. Şişe şişe. Şişe.
Never back down, als ze me niet uitgaan. Ik moet viraal gaan, damn, ik moet viraal gaan.
Bana geçin bekleyin bekleyin.
Ya yapma öyle yapma.
Moela moest rare jongen met een shotgun. Als ik in je hok kom, ben ik daar met dotcom.
Aynen.
Hongkong zonder de vacation, pull up zonder tomtom. Broertje moet viraal gaan, als ik ergens heen ga, moet het illegaal gaan. Pull up in een X zes, pak die M X zes, ja die deed de X zes. Al die kers kunnen voelen wat de loop is, kunnen samen schieten, kijken wie er eerder dood is. Mannen blijven zoeken waar die coke is, rijden nog die focus, hebben wel een focus. Zit nog tussen Jallas en die rokers, fucking met die jokers, Willy op die motor. Ik zweer ik blow die money uit verveling.
Döner, praat met hun.
Deling, prik je aan je tweeling.
Wie zijn deze mensen dan?
Zeg en moela
Wat gebeurt er?
Ne yapayım ben yarra?
Çıkalım çıkalım. Can çıkalım Can.
Casablanca, Maison B, ik pop die champa.
Çıkalım. Can çıkalım Can.
Franse klant, kom voor Blanco en die ganja. Oejaja, Moula Moes, Lufu in Tanja. Ik moet viraal gaan, damn, ik moet viraal gaan.
Can çıkalım Can.
Ik moet viraal gaan, damn, ik moet viraal gaan.
Can çıkalım Can.
Never back down.
Hey, Dilara, wat heb je met hun geregeld? Wat doen hun allemaal, joh?
Kes lan orospu evladı.
Birbirimize e, giriyoruz.
Jullie mannen zijn op niks. Ik moet die money gaan halen.
İyi mi kanka böyle?
Nu ben ik rich als een
He?
Wacht even, game over, wacht even.
Koca plastik götünü siksin yeter mi?
Uh, Dilara is mijn compagnon, ja?
Hey, luister, Döner.
Can çıkalım.
Dilara, bu adam bana benziyor ya.
Döner.
Kes lan yavşak.
Hè?
Bu adam bana benziyor ya, bu Canbequit.
Jij bent knapper, jij bent knapper.
Siktir lan yarram, neremiz benziyor?
Evet. Tipsiz adam.
Tipsiz göt veren, bana benzeyebilir misin? Ben yakışıklı bir adamım. Amına koyarım senin.
Tipsiz adamsın oğlum sen.
Kel göt veren git saç ektir lan, yarrak gibi ekmiş saçını. Amına koydum.
Kim var? Sende tip yok amına koyayım.
Bu saç ne amına koydum? Gitmişsin ektirmişsin.
Sende bir tip bul lan.
<laughs>
Sende bir tip bul amına koyayım. Baba.
Eee.
Tipsiz adam. Oğlum sizi sikerim he chatime gelen.
Can çıkalım Can.
Praat tegen hem, praat tegen hem.
Aynen aynen prim vermeyin çıkın.
Evet evet.
Oğlum wie is hij dan?
Çok.
Dilara plastik götünü sikim kanka.
Kan hij Nederlands?
Nee, ja, nee, ik kan geen Nederlands, maar pak hem aan. Hij is...
Plastik götünü sikim kanka, bay bay. Gereğinden fazla prim verdik zaten ya. Yine verdik abi yine. Ne oldu lan?
Abi bir şey söyleyeceğim, bekle.
Ha.
Abi çok önemli bir şey bu arada gerçekten.
Ya yarram ışığı niye kapatıyorsun sen? <laughs> Işığı niye kapatıyorsun?
Abi çok ciddi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bekle bir saniye, bekler misin beni?
Ney?
Bir saniye bekle abi, söyleyeceğim hemen.
Ha.
Çıkma.
Ney?
Yarra edik ya. <laughs> Oğlum.
Of of ya.
Can ne yapıyorsun Kardo?
Eyvallah kardeşim sen.
Selamun aleyküm.
Amına kodumun salağı ya. Tam hasta birader bu. Bu çocuk da hasta ya.
Abi dolabı söktüm biliyor musun? Şimdi geri yapmakla uğraşacağım. Demiri çıkardım içinden. Dolabın içindeki demiri çıkardım kanka.
Kanka. Ta istek atıyor.
Demiri çıkardım kanka.
Ta'ya bir giydirelim mi kanka? Bir giydirelim mi?
Kanka daha iyi hiç prim var mı? Bu saatten sonra ona prim yok.
İstek atıyor da bu hani seninle berem aramı açmaya çalışıyor da iki çift bir laf sokayım mı ona? Niye cansın?
Yo yo hiç alma kanka, hiç alma, hiç alma.
İyi tamam. Sen dolabı mı söktün?
Aynen abi, dolabı söktüm ya. Maalesef.
Dolap da küçük kaldı. Nasıl olacakmış?
Ban yedi mi kanka? <laughs>
Bence ban yemedi, o dayanamadı. Çıktı.
Ya ben dedim ama yok kanka, ondan ban yer. Çünkü direkt şeye koyuyorsun ya.